Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Warband bölümüne daha hoş geldiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Baba kayıt açmayı unutmuşum. Kaydı durdurmuşum. Açmayı unutmuşum arkadaşlar. Yani fazla bir şey yapmadım. Baygillere falan biraz salça oldum. Onun dışında işte köy möy yağmaladım. Hani fazla ekstradan bir şey yapmadım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz baba. Şimdi arkadaşlar hatırlarsınız ki bir önceki bölüm Vaygillerle münakaşa içerisindeydik. Ve bir yandan da Sarranitlerle biraz münakaşa içerisindeydik. Köylerini falan yağmalıyorduk adamların. Onun dışında Kergitlerden bir şey gelmişti. Böyle davet falan gelmişti. Ama abiniz ne yaptı? Abiniz reddetti abi. Abiniz reddetti. Şimdi sektemi bir yağmalayalım abisi. Şimdi biraz da kendi yoldaşlarımıza kardeşlerim çift elli kılıç falan ayarlayalım diyorum. Çift elli kılıç yapalım çünkü adamlar tek elli kılıçla saldırıyor. Bizim adamlar tek elli kılıçlarla saldırıyor ve tek elli kılıçlar da öyle aman aman güçlü değiller. 1600'e çift elli pala. Alalım bir tanesini mesela şöyle. Şimdi arkadaşlar ben Rolf ile Nizar'a çift elli kılıç ayarlamıştım ama maalesef ki bunu ben kayda almamışım. Şimdi bir de Bayustur'a verelim kardeşim şöyle. Amına ki Bayustur Baba'da artık çift elli kılıç var. Bir de arkadaşlar şöyle turnuvaya katılaraktan kardeşim buradan da gelir sağlayalım. Evet kardeşlerim, yaptığımız turnuvadan da 4000 dinar kazandığımıza göre yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Amına ki. Baba var mı? Kim lan bu? Raddon. Gel lan baba. Saldır kardeşim, 37 kişi. Ama bak bu adamların piyade birliği yok mu ya? Bak şimdi bakıyorsun hem Sarranitler hem Rodoklara hem diğerlerine. Ya kim olursa olsun istisnasız böyle hem okçu hem atlı birliği. Yani kimse böyle piyade birliği falan kullanmıyor Nord kısmı dışında. Bu savaşta kazandık arkadaşlar. Raddon'la kaçmış. Kaçsın baba kaçsın. Onları ben bir gün yakalayacağım oğlum. Hepinizi yakalayacağım ben. Gün gelecek hepinizi yakalayacağım. Sınır vakası yaşanmış arkadaşlar. Saray Sultanlığı ile Sancaran arasında. Şimdi kardeşim köy tüccarına geliyoruz. Elimizdeki bütün köleleri satıyoruz şöyle. Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? At kısmına geliyoruz kardeşim. Ne yapıyoruz abi? Bir tane kendimize at alıyoruz kardeşim şöyle. Ondan sonra bir tane daha at alıyoruz kardeşim şöyle. Tamam mı? Geliyoruz Rolf'e. Rolf al bin kardeşim sen bu ata. Tamam mı? Hatta ben sana şunu vereyim. Tamam, ondan sonra Baystur kardeşim gel bakalım. Sana da şöyle bir at verelim. Sen de şu ata bin. Borça kardeşim gel bakalım. Sen de bin şu ata. 21.000 buraya harcadık kardeşim, tamam mı? Yimira'ya geldik kardeşim. Yimira kanka al bunları giy. Anasını satayım al. Al bismillah. Ondan sonra kardeşim Yimira'nın binicilik 3'müş kardeşim, tamam mı? Binicilik 3 olduğu için buna bir tane at ayarlayabiliriz. Baba Yimira da ata binsin artık. Şöyle kardeşim. En sonunda kardeşim Marnit kaldı. Marnit'e sonra ayarlayacağım. Çünkü paramız çok azaldı arkadaşlar. Amına ke! Kanka ne oldu? Baba 560 kişi anasını satayım. Abi saldır, yapacak bir şey yok. Takip et beni. Yemin ederim ki görmedim kanka ya. Bu ne oğlum? Anasını satayım. Abi şöyle biraz öldürebildiğimizi öldürelim, ondan sonra geri çekileceğiz. Abi kaç. Gözünü seveyim kaç. Ayrıl abi, kaç abi. Yakalama beni, gözünü seveyim yakalama. Abi kaç abi, kaç abi abi. Abi gözünü seveyim abi.
Vallahi arkadaşlar ölümden döndük. Az daha ölüyorduk. Abicim beni bir sal gözünü seveyim ya. Gerçekten. Hani gerçekten saldırmak istiyorsan gel Emir Bili ya. Bak gel oğlum gel. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok gel. Şimdi ben biraz oyalayayım adamları şöyle. Bizim adamlar yerlerine geçene kadar biz onları oyalayalım arkadaşlar. Şöyle mesela. Baba süvari piyadeler saldırabilir. Yavaştan saldırsınlar şöyle. Abi kim o? Kim o? Destek abi adama. Destek abi. Yimire bu. Abi Yimire'ye destek. Ya Yimire nasıl öldün ya? Ben öleceğim şimdi. Ben arada kaldım anasını satayım ki. Abi öldüm ya. Şimdi Bayostur'a mı geçtik? Kime geçtik baba biz? Rolf'e geçtik amına ki. Yalnız Rolf'ün kılıcı da güzelmiş. Amına ki atım öldü ya. Savaş kazanılmıştır baba amına ki. Şimdi arkadaşlar şöyle biz bir gelelim. Kudan'a doğru ilerleyelim. Bakalım Kudan'da kaç kişi var? Kudan'ı alabiliyor muyuz? Veya farklı farklı şeylere bakacağım. Kaç kişi var abi burada? 418 abi. Ben burayı alamam. Curav'da kaç kişi vardır kardeşim? Şöyle bakalım oraya da. Burada Reyvadin de düşmüş anasını satayım. Reyvadin'de kaç kişi var lan? Belki Reyvadin'i alırız. Abi 140 kişi var burada. Ama hepsi acemi galiba ki bakalım şöyle. Aynen abi. Hepsi acemi zaten. Svade'de avcı, Svade'de yaya. Abi hepsi acemi. Sadece Svade'de zırhlı suvariler bizi bir tık zorlayabilir. Burada da 455 kişi var kardeşlerim. Hani baktığınız zaman burada 10-15 tane asker tecrübeli, onun dışında full hepsi acemi arkadaşlar. Kudan'daki asker acemi mi nasıl abi? Bakalım millet nasıl durumda, ne durumda millet? Abi içeride Kral Yaroklek var. Amına ki. Baba baktığın zaman burada da hemen hemen aynı şey geçerli. Hatta burada şövalye bile yok anasını satayım. Kıdemliler var. Vaygır avcıları var falan. Kanka buraya saldırılabilir bence ya gerçekten. Hani saldırmayı deneyebiliriz ama şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, biz 62 kişiyiz. Yani 60 kişi olduğumuz için ne kadar yani yapacağımız şey ne kadar doğru bilmiyorum. Abi deneyelim bence bir saldırmayı ya gerçekten. Denemek isterim. Kanka gel şehri kuşat diyorum abi. Duvar abi 9 saat sürecek. Saldırıyı bizzat yönet baba. Aha taarruza geçtiler arkadaşlar. Oğlum bu ne amına koyayım? Baba bu ne? Amına ke. Kanka bizim askerlere destek abi. Amina. Amina. Oğlum bilgisayar kasıyor arasını satarım lan öyle işin. Yavaş olun yavaş. 210 kişi var lan burada. Bilgisayar kastı arasını satayım. Amına koyayım yere yıldım. Adam bir vurdu yere yıldık baba. Oğlum çok az kaldı. Hadi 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 abi hadi abi. Amına ke. Baba kale kumandanıyla şey yapıyoruz. Teslim olun lan. Teslim olmuyor adam. Hayırdır lan? Saldır baba saldır. Saldır abi saldır abi. Baba kurdan şehri bizim olacak oğlum. Oğlum adam olacaksınız lan. Oğlum hadi içeri girin artık ya. Yavaştan içeri giriyor gibiyiz. Abi içeri girdik mi? Hadi abi zorlayın artık şurayı. Abi askerlerim ölüyor ya. Aha giriyoruz içeriye. Hadi bakalım. Hadi bismillah hadi. Arkadaşlar içeriye giriyoruz. Abi canım çok az kaldı. Kardeşim gir artık içeriye anasını satayım ya. Aha amına ke. Kanka. Öleceğim ki ben birazdan. Öldüm kanka. Arkadaşlar öldük. Öldüm abi. Abicim herkes geri çekilsin. Dön abi dön abi dön abi. Geri çekil abi geri çekil abi. Çekil geri. Abi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle saldıracağız abi. Böyle saldıra saldıra. Lan bir dur saldırmayın. Abi saldır. Atla aşağıya. Hayır ya öldüm anasını satayım. Geri çekil abi. Dur dur dur. Dur abi dur abi dur abi dur abi. Saldır. Saldır abi. Haydi abi haydi abi. Atladım aşağıya. Ben şimdi birazdan geliyorum baba. Ağzınızı ettim. Sizi bekleyin. Bahistur baba ne yapıyor böyle? Bahistur baba amına ke. Abi boşaltın burayı bir dakika boşaltın. Oğlum full acemi full acemi anasını satayım.
Abicim bir dur abi. Ölecektim az kalsın. Abi öldüm ya. Atla aşağıya kardeşim buradan. Tamam mı? Abi 9 kişi kaldı bizden. Destek gelebilirse güzel olur. Arkadaşlar burayı alamayacağız galiba ki. Şu okçu birliğini bir halledebilir misin abi şöyle? Abicim benim salın ya. Abi tek ben kaldım. Anasını satayım ya. Arkadaşlar bu ne ya? Tek ben kaldım abi. Abi atla aşağıya. Geri çekiliyoruz. Anasını satayım ben böyle işin ama. Abi kuşatmayı kaldır. Ulan 92 kişi kalmış içeride. Anasını satayım. Yok böyle bir şey ya. Vallahi arkadaşlar çok az kalmış ele geçirmeye ama maalesef ki başaramadık. İkinci bir saldırı için toparlanmamız lazım. Abi acilen benim oraya ikinci kez saldırmam lazım. Alacağım oğlum ben orayı, alacağım, bekle. Ben az bir toparlanayım, anasını satacağım ortalığın. Şimdi arkadaşlar şöyle geliyoruz. Şövalyeler, movalyeler her şeyi ayarla kardeşim buradan. Abi bizde çok acemi var ya. Vallahi arkadaşlar şöyle biraz beklememiz lazım çünkü acemilerle bu iş hallolmaz. Kaçaklara saldıralım abi şöyle. Önümüze gelene saldırmamız lazım arkadaşlar. Çünkü askerlerimizin çoğu acemi. Askerlerimizin hızlıca gelişmesi lazım. Kudan'ı almak istiyorum arkadaşlar. Kudan'ı acilen almak istiyorum. Savaşta kazandık ama asıl önemli olan arkadaşlar buradan kazandırdığımız tecrübeler önemli. Yani abi bir iki kişiye daha saldırsak iyidir. Abi Kudan'ı geri mi aldınız ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle şimdi? Hayatımı riske attım ben sırf Kudan'a saldıracağım diye anasını satayım. Kergitler geldi şimdi Kudan'ı aldı. Curav'da kaç kişi var? 455 kişi var. Ben buraya saldırmıyorum abi, sıçarım. Toparlanalım abi biraz şöyle. Toparlanmamız lazım abi. Dihrime mi saldırsak lan? 221 kişi diyor gerçi de. Kanka Dürküba'da kaç kişi var? Abi Dürküba'da 360 kişi var. Kalabalıklar. Ahmerat'ta kaç kişi var abi? 400 kişi var burada. Anasını satayım ya. Abi köy yağmalayacağız yine yani, yapacak bir şey yok. Yine köy yağmalamaya devam. Planımız işe yaramadı. Kergitler bizi sattı. Kergitler bize hayal kırıklığına uğrattı. Yani normalde ben Kudan alıp Kergitlere katılacaktım normalde ama maalesef ki o da olmadı. O da işe yaramadı. Plan suya düştü. Şimdi herhangi bir krallığa da katılmak istemiyorum. Çünkü sana adam akıllı şehir kale de vermiyor. Bariyi şehri tek başına ele geçiriyorsun ama sana vermiyor abi, o şehir kaleyi sana vermiyor anasını sattımın. Köy möy yağmalayacağız. Ekonomimizi güçlendireceğiz. Yine aynı şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Abi Narra şehrini kuşatmışlar. Kim saldırıyor lan? Yardım edelim abi adamlara, yardım edelim. Yani her ne kadar böyle kergitler yavşaklık şerefsizlik yapsa da abi onlar yine de benim dostum. Gel bakalım sana şöyle bir saldıralım abi. Amına ki Emiratis'i de hallettik kardeşlerim. Şöyle Emiratis'imizi de esir alalım kardeşlerim. Artık o benim bir esirim. Narra şehrini kurtarmış olduk bu şekilde. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bu bölümde de Kudan'a saldırmaya çalıştık ama maalesef ki Kudan'ı ele geçiremedik. Tekrardan kergitler gelmiş, Kudan'ı ele geçirmiş. Biz de bakalım ilerleyen vakitlerde nereye ele geçirebileceğiz. Nereye saldırıp orayı kendimizi alabileceğiz. Kendimizi sahiplenebileceğiz, oraya bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Amına ke.